Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü ders videomda ben sizlere huis ve thuis kelimelerinin açılımlarını anlatmaya çalışacağım. Her iki kelime arasındaki anlam farklarına bakacağız ve kullanım yerlerine bakacağız. Günlük yaşamda bazen thuis ve huis kelimeleri birbiriyle karıştırılır çünkü birbirine benziyor bu iki kelime ama kullanımları tamamen farklı. Huis ev demek iken thuis evde demek. Yani birisi bir bina iken birisi o binanın içinde bulunma hali, yani evin içerisinde bulunma halidir. Örneklerine bakalım. Dit is mijn huis. Bu benim evim. Zij gaan naar huis. Onlar eve gidiyor. Burada mevzu bahis bir binadır. Diğer örneklere bakalım. Zij zijn thuis. Onlar evde. Mijn gezin is thuis. Benim ailem evde. Bu cümlelerdeki kasıt kişilerin evin içerisinde bulunma halidir. Zaten kullanılan fiillere de bakıldığı zaman zijn fiili bulunduğumuz mekanı belirtirken kullandığımız fiildir. Ama şurada zaten yönelme hali var. Yani bir binaya gidiş, bir yere gidiş, bir eve gidiş mevzu bahis. Ama burada bulunma hali var. Kısacası huis ev demekken thuis evde demek. Bir detay daha. Huis yani ev kelimesi çoğullaşabiliyor. Huizen oluyor. Dit zijn mijn huizen. Bunlar benim evlerim. Ama thuis kelimesi hiçbir zaman çoğul olarak kullanılamıyor. De kinderen zijn thuis. Çocuklar evde. Hollandaca'da bir kelime S ile bitmişse ve o kelime çoğullaştırılacaksa, çoğul eki gelecekse S harfi Z'ye dönüşür. Bu da çoğullarla ilgili bir kural. Bu slaytta da öncelikli olarak uitkiezen fiilini açıklayalım. Bu seçmek demek, ayrılabilen bir fiildir. Ön eki ayrılıp sona doğru gider ve Hollandaca'da bir kural daha var. E ve N harfleri kökten silindikten sonra kök Z harfiyle bitmişse o mutlaka S'ye dönüştürülür. Kies uit, seç, seçin anlamlarına gelir ve emir kip halidir. Şimdi bu cümlelerden thuis veya huis hangisi uygunsa onu seçeceğiz. Ik ben Gij gaat naar. Burada öznenin yanındaki fiile baktığımız zaman zijn fiilinin ik kişisine göre çekimini görüyoruz ve zijn fiili bulunduğumuz mekanları ifade ederken kullandığımız fiil idi. Dolayısıyla ik ben thuis, yani ben evdeyim demek için bu cümleyi kurmamız gerekir. Ik ben thuis. Yönelme hal eki varsa o bulunma halinden çıkmıştır. Yönelme halidir. Gij gaat naar huis denir. Burada thuis kullanılamaz çünkü bulunma halinde değil, yönelme halindedir kişi. Diliyorum ki bu slaytta sizler için yardımcı olmuştur. Bu konu bazen karıştırılır. Bugünkü bu ders videosuyla konunun açıklığa çıkmış olduğunu ümit ediyorum. Şimdi de burada bij u thuis of bij u thuis. Bu kullanımlardan hangisi doğru ona bakalım. Bunlardan doğru olan kullanım bij u thuis olmalı. Kesinlikle burada bij u thuis olamaz. Bij u thuis doğru kullanımıdır. Dolayısıyla şuradaki örneklere bakalım. Bij u op het werk yanlış bir kullanım. Bij u op school yanlış bir kullanım. Ama bij u thuis doğru bir kullanım. Sizin evinizde anlamına gelir. Bij u thuis. Ve aynı şekilde bu yöntemle şunlar da kullanılır. Bunları ezberlemekte fayda var. Bij mij thuis. Bizim evimizde, yani mesela bizim evimizde çocuklar saat sekizde uyur. De kinderen slapen bij mij thuis om acht uur gibi. Bij hem thuis, onun evinde ya da bij Lisa thuis, Lisa'nın evinde. Bu kullanımları da ezberleyebilirsek kendi günlük yaşamımıza uygun yerlerde kullanabiliriz. Bij mij thuis çok fazla kullanılır. Wij eten bij mij thuis om zes uur gibi. Ben, biz bizim evimizde saat altıda yemek yeriz gibi. Veya çocuklar yarın bij hem thuis. De kinderen spelen morgen bij hem thuis. Çocuklar yarın onun evinde oynayacaklar gibi kullanımlarda bunlara dikkat etmemiz gerekir. Ve şuradan anlamalıyız ki bij hem thuis, buradaki hem onun demek ve erkek için onun demek. Kadın için olsaydı bu haar olurdu. Bij haar thuis olurdu.
Az önceki slayttaki detaylarla ilgili başka bir slayt daha yapmaya çalıştım. Buradaki kullanımlarına dikkat edelim. Esasında bunların anlamlarında herhangi bir fark yok ama gramer olarak kullanımlarında fark var. Thuis ile huis iyelik zamiriyle nasıl kullanılıyormuş, o farklara bakalım. Hij eet vandaag bij mij thuis veya in mijn huis. Her ikisi de aynı anlama geliyor. Thuis kelimesi bij ile kullanılır. Huis kelimesi ise in ile kullanılır. Bu slayta da bakalım, konu pekişsin. Zij slaapt bij mij thuis veya in mijn huis. Yine anlamı aynı olan iki farklı cümle. Ama thuis kelimesi bij ile kullanılacak. Huis kelimesi ise in bulunma hal ekiyle kullanılacak. Anlamlarına baktığımızda da tamamen aynı. O benim evde, bende veya o benim evimde uyuyor. Thuis ve huis kullanımları ile ilgili son örneğe de bakalım. Zij zijn bij jullie thuis. Onlar sizde, sizin evde. Zij zijn in jullie huis. Onlar sizin evinizde. Söylediğim gibi bunların anlamları tamamen aynı ama kelimelerin aldığı ismin bulunma hal ekleri farklı. Gördüğünüz gibi thuis bij ile, huis in ile kullanılıyor. Bu slaytta da tüm kişi zamirlerini görüyoruz. Kullanımlarına bakalım. In mijn huis, bij mij thuis anlamı tamamen aynı. Tercih ederken uygun iyelik, pardon, uygun bulunma hal ekini seçmeliyiz. Doğru olanlar da burada sıralandı. E, slaytı tekrar inceleyip detaylara bakabilirsiniz. Sorularınız olursa da videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz veya Instagram'dan direkt olarak bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim de yine Hollandaca öğrenelim. Bugünkü ders videosunun sonuna geldim. Huis ve thuis kelimelerinin kullanımlarına baktık. Özellikle thuis kelimesinin kullanım detaylarını son slaytlara doğru biraz daha yakından inceledik. Diliyorum ki sizler için açıklayıcı olmuştur konu. Bundan sonraki süreçte huis ile thuis'ün aldıkları bulunma hal eklerine de dikkat edelim ve Hollandacamızın seviyesini biraz daha derinleştirerek Hollandacamızı öğrenmeye devam edelim. Başka bir ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.